Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün karşınızda Sea of Thieves'le biz varız. Yanımda Erto ve Emre olacak. Umarım keyifli bir video çıkar. Siz de izlerken zevk alırsınız. Zevkten dört köşe olacak Semih şimdi. Nes başlattım ha.
Bas kendine başlasın.
Erto bastın yerine.
Yok be ya.
Daha basmadın.
Bas kendine Semih'e basar gibi bas.
Oğlum az önce oyun oynarken girdiğimiz mağaradan mı nedendir bilmiyorum ama omzumda bir sürü örümcek ağı var. Real'de ama ha.
Oraya
Tamam lan tamam, şakaydı, gülün diye. Size gülmek haram.
Ne bu? Best Boy mu?
beş boyut aynen.
Evet geldim ben.
Kardeşim kaç para verdik lan? altmış bir lira para verdim ben buna. Yaşatacak tabi bana bu zevki. Aa bak Semih çıktı ekranda.
Selamun aleyküm. Kaptan konuşma, senin çükünü tıraş ederim. Gerçi ben etmem, Semih eder.
Geldim. Erto.
Semih sever. Et sever.
Ya oğlum ya az önce Erto hava ne kadar açıktı, güzeldi şeydi.
Evet.
Şimdi ağzımı açtım, tamam mı dedim. Ulan ne güzel hava falan. beş dakika geçmedi fırtına başladı.
<laughs>
beş dakika bak, beş dakika. Sağdan bir şimşek çaktı sanki bana çaktı.
Ben söyledim açmasın.
Bu arada Yıldırım kafan düşer söyleyeyim.
Harbi mi?
Hı hı.
Ne olur düşsün, merak ettim.
<laughs>
Kesin artık.
Bir cızbız olun o kadar. Başka bir şey olmaz ya.
Ölüyor mu? Erto görev alamıyorum.
Görevin dolu olduğu için olabilir.
Nereden görüyorduk görevleri?
Gemiden.
Bakalım.
Selamun aleyküm.
Bu geminin içinde su var ha.
Biri benim köpeğimi almış. Tamam. Ben de geri aldım.
Aa üç tane görevim varmış, tamam. Beyler oylayın. Şu suyu da atalım ya.
Dur be adayı adayı biraz sömürmem lazım. Sandık falan. Bu arada ne görev aldın? Normal hazine sandık.
Ha muhtemelen öyledir.
Tamam. O zaman ilk önce gelip bunu onaylayın.
Ne?
Bayrağı açalım.
Ya bayrak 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 inmez ezan dinmez kardeşim. Erto bak suyu alıyorum alıyorum su varmış gibi.
Tamam çünkü şu an fırtına var. Yağmurdan gel içeri su girer.
Ha ondan mı su geliyor?
Hı hı. Hadi bir bayrağa gelsin oy versin.
Bayrak nerede ya?
Benim olduğum yerde.
Bayrağı.
Ne bayrağı o? Bizi görebilecekler mi şimdi?
Hayır o beş level yaptığın zaman gözükür de mesela bunda sandığı satarsan sen üç yüze satan sekiz yüze. Anladın? Ne bu sizin için bir şey avantajdır.
Şimdi buraya mı gelip satmamız gerekiyor tekrar?
Zaten şey sandıkçı oldu.
Yok yok, her sandıkçıda mı? Her adadaki sandıkçıda iş görecek mi?
Evet. Geminizi biraz şekillendirdim idare edin.
Yapmasan şaşarım. Gidin oy verin hadi.
Dur böyle gemiye malzeme alayım birazcık daha.
Arif gemide beğenmediğin neresi var?
Beğenmediğim neresi var?
Aslında ön tarafına bir tane köpek balığı mı koysak?
Koy koy.
Yoksa kuru kafa mı koysak?
Köpek balığı koy, köpek balığı. Koy bakayım.
Köpek balığı.
Ben üstündeyken değişecek mi?
Bakarım. Aa şeyde Poseidon da koyabilirik.
Poseidon.
Dümene et koy.
O aslan koydum aslan.
<laughs> Et koy, et koy. Et koy dümene.
As aslan koydum.
Ya hadi Ertuğ hadi ya. Millet sıkılacak daha başlamadan biz.
Biri Muhsin çalıyordu. Nerede o? Çalan nerede aşağıda?
Hızlı.
Biri çalıyordu.
Başlatma kardeşim köpek balığına, Poseidon'una, etine bilmem neyine.
Kim çalıyor onu? Çalma onu. Kapat şunu Muhittin abi. Neredesin?
Lan hadi! Köpeğinden bir ses çıktı sanki.
Aa köpeği vurdu. Köpeği vurdu.
Emre gidip oylasana ya, bu gelir deniz kızlarıyla.
Ben gelirim ya şey Arif.
Ya.
Bizim dümene baksana bir.
Ne olacak?
Dümene bak. Hop.
Yarış, yarış arabası gibi mi olacak? Değiştir bakayım ne olacak?
Bizim dümen var ya artık yok.
Ne?
Ya bu ne oğlum ya? Gemi beş benzemeze döndü ha.
Beş benzemez hepsi bunların settir aldılar.
Set mi? O zaman vizyonsuz bunu tasarlayan.
Hı hı.
Baksana geminin bir yeri farklı.
Aa, ön tarafına gel bak. Artık ön tarafta şey var altımızda. Aslan.
Aslan mı?
Hı?
Aha.
<laughs>
Oğlum bu ne ya? Poseidon dedi, köpek balığı dedi, gitti aslan koydu.
Ya çünkü şu an ruhlar alemine giriş yapamıyorum. En iyi bir şey yapayım.
Tamam in görevi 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 görev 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 görev.
Ep epik şeyler alayım. Onayladım zaten.
Emre sen de onayladın mı?
Onayladım.
Bir iki kişi yeterlidir.
Oğlum Ertuğ nereye gidiyor? Seri söyle.
Seri söyle de aday olmam lazım.
Tamam adayı bul. Ya Emre çok hızlı kaldırdın oğlum ya.
Buldum.
Neresi?
Devil, Devil'ın adasına gidiyoruz. South'a.
Tamam South, Southwest.
Tam South'a da gitsen.
Tamam ya adayı gördüm.
Adanın ismine bak ya. Benim nickimi kullanmışlar adada.
Devil's Reach değil mi? Devil's Reach.
Hı hı.
Emre yelkenleri nereye ayarlıyorsun? Oğlum düzgün ayarlasana şu yelkenleri.
Bak be.
Nasıl?
Sağ yap Emre, sağa getir, sağa getir.
Bir dakika biraz.
Erto sen de öndekileri de aç ya, hızlıca gidelim.
Aa, rüzgar karşıdan gelir bize. O yüzden ne yapsan işine yaramaz.
Geriye açalım o zaman. <laughs>
<laughs>
Zeka helal olsun.
Ben, bence iki yüz I Q kardeşim.
En bakayım evet en solası yeterlidir senin için.
Gemi gitmiyor lan.
Önümüzde bir martılar var, orada bir şeyler olabilir.
Oğlum gemi, şey solda kaldı lan, ben nereye gidiyorum? Martılar mı? Nerede martı?
Martı.
Bak dümdüz önümüzde şey var. Tekne var sağda.
Martılar ağlardı çöplüklerde.
Sağa git sağa.
Al sen kullan. Sen kullan, sen kullan.
Sağa git çabuk.
Lan sen kullan.
Hayır. Kaptan sesi. Bak sağda batık gemi var orada.
Lan atla, bıraktım bıraktım.
Şeye atın.
Çapayı at çapayı.
Oğlum ben çok gittim ya. Lan kendimi fırlattım. Aa, deniz kızı. Denizin kızı.
Burada batmış gemi var Arif.
Gidiyorum.
Çap çap çap.
Gel çabuk. Ama bize gemiyi aşırman lazım çünkü köpek balığı da gelecek.
Oğlum Emre gemiyi yaklaştır Emre.
Çap. Neredesiniz? Ben döndürüyorum gemiyi. Tam geliyor.
Erto burada ne çıkacak şimdi? Ne olabilir?
Aa, şeyde batık geminin içine gelecek. Orada da sandıklar falan var. Onları toplamamız lazım.
Bu biri mi batmış şimdi burada?
Yok bu şey değil, normal görev olarak var.
İyi, deniz kızı yanımızda.
Ama boğulma, dikkatli ol.
Boğulma nerede? Bende bir şey yok.
Göreceksin.
Sol altta bir tane kilit çıktı. Oğlum beynim döndü.
Biraz karışık olabilir içerisi.
Beynim döndü.
<laughs>
Yemin ederim beynim döndü.
Bak canın gitmeye başladı senin.
Lan ben ölüyorum.
Bir şeyler ya.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Lan canım falan gözükmüyor. Yukarısı nerede lan?
Geliyorum beyler.
Oğlum gemide hiçbir şey yok ki.
Var var.
Aha.
Girdiğin yer yanlış. Onu ben çıkardım bir tane.
Harbi mi?
Hı hı. Bak bir tane quest aldım. Sandıkları ararım şu an.
Ben etrafa bakıyorum köpek balığı geliyor mu diye.
Tamam. Sandığı buldum.
Köpek balığı gelirse saldır gelirse saldıracak mı bize?
Saldırı.
Beyler size güzel bir haber vermek istiyorum. Gemi geliyor. Dere, dere,
Güzel. Ben de çıkışı vursam geleceğim.
Erto ben bunu aldım gidiyorum.
Ben de boğuluyorum.
Oha, safir yok olacak diyor.
Aa köpek balığı geldi.
Hani? Saldıracak mı sana?
Evet.
Isırın lan onu.
Geliyorum, gemiyle üstünüzden geçeceğim.
Sandığı bıraktım az suyun üstüne gelip. İki tane köpek balığı var bu arada. İkisi de bende.
Erto umarım senin çükünü yerler. Lan benim değil.
Ay ısırma. Aa ısırdı. Piç.
Lan bana değil, bana değil, bana değil. O lan!
Arif geldim. Dışındayım kardeşim.
Kardeşim bir e, bir tane de köpek balığımız oldu artık.
Neredesin?
Şunu da alabiliyoruz değil mi?
Sa- sandık nerede? Ben bir yere sandık çıkardım.
Abi şu an benim kucağımda sandık.
Ha, aldın tamam.
<laughs>
Aldım.
O baya değerlidir.
Ee, Emre şu şeyi de al ya, bak bunu.
Bir dakika.
Ben teğer bir kontrol ediyorum. Başka şey bıraktım elim içeride. Aslında edemeyeceğim. Ya da edeceğim.
Taşı da mı alayım? Ama taş bakayım.
Oğlum beynim döndü burada ya.
Taş bana göre çok şeyde kalıyor ya.
Tamam taşı getiririm ben. Oğlum Erto ben buraya giremem. Başım döndü. <laughs> Yemin ederim başım döndü.
Tamam aga. Ben girerim de. Şey ararım mesela sandık başka varsa diye.
Geldim Emre, geldim.
Gel bakayım yavrum.
Emre, bu elimde gördüğün şey var ya, kime girsin biliyor musun?
Semih'in içine parlak parlak girsin.
<laughs> Yansın kardeşim.
Parlak parlak. İçinde yansın. İçinde patlasın Semih. İçine
Arif bunu da al.
Neresi o? Nerede o? Sen neredesin?
yani malları
Ben gelmeye çalışırım. Boğulma, boğuluyorum da yemek yerine canım canlı olsun diye.
Bırak bırak şeyi bırak. Aa, bıraktın.
Bıraktım.
Hop. Uf.
Hoppa.
Aldın.
Taş için eyvallah babacığım.
Evet.
Tamam. Gidebilirik.
Bu ne?
Bitti.
Kuru kafa.
Hı hı. Onu da satan o da paradır.
Gelsin paralar. Şimdi nereye gidiyoruz söylüyorum size.
Ama yalnız bu gemi halen de batmadığına göre burada bir şeyler daha olabilir.
Batması mı lazım?
Evet, içine boşalttığımızda batar normalde. Öyle hatırlarım.
South'a gideceğiz, güneye gideceğiz.
Bir kez daha mı kontrol etsem acaba?
Boş ver be oğlum. YouTube'dakiler şimdi küfür edecek. Hadi gemileri açın, şeyi kaldırın.
Ne, o gemi niye gelmedi ya?
Emre, Erto,
Tamam.
Çapayı kaldırıyor.
çapayı kaldır çapayı.
O gemi niye gelmedi ya?
Rüzgar hala tersten mi esiyor? Yok, bu sefer düzgün esiyor.
Biz sanki ne tarafa gideceğimizi karıştırdım şu anda.
Yok yok, South'a gideceğiz. Bak şurada şurada şey gibi uzamış bir tane taş var, görüyor musun kaya?
Bir kontrol edelim.
Daş.
Emin olalım.
Ya emin oldum ben, baktım, gel gel.
Aynen direkt south'a tamam.
Yelkenleri düzelsenize ya. Ha şöyle.
<laughs> Bak bakayım bana aynı Semih gibi bakıyor. Bak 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 aynı Semih.
Neredesin?
Ömer elimde.
<laughs> Onu onu denize atsana onu.
Ömer elimde. Kanka Ömer elimde. Ömer'e bak. <laughs> Ömer elimde. Ömer. Ne yapıyorsun oğlum?
Emre deme böyle şeyler kardeşim.
Ömer yüzme biliyor musun?
Yapma böyle şeyler.
Ömer.
Yapma böyle şeyler. Ayıp adamlara.
Ömer. <laughs> Hadi Ömer. Görüşürüz.
Suya atsana suya.
Ömer'e attım. Nereye gitti bilmiyorum.
Yanımda lan.
<laughs> O burada, o hiçbir yere gitmez.
Oğlum çok saçma ya. Şeyi dış aşağı atıyoruz, gitmiyor.
Ömer.
Aslında maymun alacaktım ama vazgeçtim. Köpecik daha güzel geldi gözüme.
Maymun alsaydın oğlum, gözcü şeyine falan çıkardı en azından. Kulesine öyle da sağda solda gezer.
E, Papağan da alabilirdim. Kedi de alabilirdim.
Aha gene fırtına başlıyor ya. Bu adada mı sıkıntı var acaba? Uf, dalgalara baksana.
Bir dakika Erf bir bakayım.
Dalga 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 dalgalanıyor.
O yalnız tam rüzgarı aldık. Çok güzel giderek. Ben bunu kapatmazsam gireceği kadar şimdi.
Girdik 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 Erto, girdik Erto.
Kapatayım mı? Çapayı attı denize atacağım.
At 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 at.
At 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 at. Çok geç kaldık.
At lan.
Ee,
Elveda. <laughs>
yes.
Yalnız
Kardeşim. <laughs>
Hop. Oğlum bak nereye çıktım?
Erto, Erto hani gemi?
<laughs> Nereye uçtum?
bu arada gemiyi tamir edin. Su alıyor şu an.
Boş ver bu oğlum. Ben suya atarım.
Abi ben bildiğin nereye geldim baksana. Uçtum gemiden.
Demek ki neymiş? Arif'ten kaptan olmazmış.
Oğlum ya. Kardeşim gemiyi en son ben terk ettim bu arada, haberin olsun ha. Bir kaptan olarak.
Tamam çünkü tamam da <laughs> gemi resmen adaya vurdu.
<laughs> Emre de orada Emre de orada müzisyen gibi şey yapıyor.
Abi ben direkt adaya zıpladım zaten gemi. Öyle bir girdik ki adaya zıpladım.
Erto bitti değil mi su? Gidebiliriz artık.
Ne bileyim de. Orada gözüme bir şey çarptı. Hemen burada görev var galiba.
Evet. Oğlum ilk insanlar aha.
Yok yok. Bir dakika dur. Sen Gaza'dayık. Biz Devil'dayık. Yok. Aa, Arif bak şimdi şey atsana görevleri.
Ne görevi? Hayır.
Orada bir kağıt var, gördün bunu.
Evet.
Mesela böyle görevlerde sana adanın ismini verir. Adayı bulun. Sonra sana adada bir şeyler var der. Onları bulun. Ona göre adım sayısı falan verirler. Öyle gitmeye çalışır.
Oha bunun silahı var. Silahını alabiliyoruz mu?
Hayır.
Lanet olsun.
Burada top buldum ben bayağı büyük.
Arif gel gel bak burada ne var karşıda.
Şşş, tıslama lan İbnenin evladı. Bu ne? Domuz mu?
Tamam sana.
Oğlum kaydı lan.
Onu kestiğin zaman şey- bak yemek çıkar.
Ananı. Oğlum bu bana bir şey yaptı. Bana yemek ver.
Ee, Zehirli bir şey o geçer. Bak bu elimdeki eti görün al.
Erto elim ayağım titriyor Erto. Erto.
Al. Al.
Elim ayağım titriyor bak. Kusmayacağım değil mi çiğ?
Aa bak
Ah lan!
aha yıldırım yedi.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Yıldırım yedi.
Şaka yapıyorsun, ciddi misin?
Evet.
Ya oğlum bir durun lan. Zehri yıldırımı şeyi. Bu ne anasını satayım? Al kustum bir de değil mi?
Çünkü çiğ yedin.
Zehirlendik bir de.
Onu pişirmen lazım. Neyse.
Ah, neyse hadi bulalım şeyi. Biz neredeyiz şimdi? Neredeyiz bilmiyoruz ki.
Oğlum domuzlu bir adadayız biz. Bu ne biçim full domuz var.
Domuzlu falan yılan var burada çok fazla.
Tıslıyorlar her yerden ha. Erto bizim belirleyici bir alanı avradını sikerim tükürme ha. Erto belirli bir özellik bulmamız lazım. Belirleyici bir özellik.
Nasıl yani?
Adanın neresinde olduğumuza dair.
Tamam. Dur ben, ben, ben bir map'e bakayım ilk önce.
Neredeyiz? Bir tane...
Hemen söyleyeyim size bak arkamızdaki bu ufak adacıklar var ya.
Evet.
Onları belirleyici özellik olarak kullanabilirsin.
Erto ben ölüyorum ha.
Arif neredesin?
Aşağı atladım.
Aşağı mı atladın?
Sekiz.
Evet sen dedin aşağı atla.
Ha, aşağı atla. Abi ben sana aşağı atla demedim bu arada.
Aşağı atla dedin, nasıl? Bir de inkar ediyor ya.
Arif gel al bunları ye.
Ver. Ben ölüyorum gerçekten.
Dur ilk önce ben yiyeyim.
A- ağzına sürdün onu sen.
Al, <laughs> al bir tane daha.
Bekle.
Al bir tane daha.
Ver.
<laughs> Yıldırım geliyor.
Em Nasıl? Nereden anladın?
Köpek avladı. Yo bak o domuza gitti.
Emre.
Yes baba.
Sen biriyle mi konuşuyorsun orada?
Aynen bir tane insan buldum.
Talk with Martha.
Don't hurt me.
Beni öldürmeyin dedi. Tamam. Öldürmeyiz o zaman.
Don't attract skeletons here.
Aha iskelet. Erto öldür onu baba. Ha tamam, şimdi haritada belirleyici özelliği bulduk.
Arif mağara var. Girmek ister misin?
Hayır. Şimdi şurası şurasıysa. Aa, öncelikle orada bir tane şeyimiz var, onu alalım. Aga hazineyi buldum, hazineyi buldum.
Ben mağaraya giriyorum.
Şu ileride bir tane bacımız vardı. Arif buldun mu? Neyse Arif'e saldım hazineyi.
Gel gel, bir tane hazineyi buldum Emre, gel.
Mağarada bir şey yokmuş. Kandırıldım.
Geldim o zaman hazineye.
Şimdi neredeyiz biz? Bu uçtayız. Bu taşı sayarsak. Ananı avradını.
Oo, <laughs> Yıldırım yedi.
Oğlum bu ne lan?
Yıldırım.
Biri gene yıldırımı yedi.
Ben yedim gene ya.
Yıldırım. Arif yedi yine Yıldırım.
Emre burada. Değil.
Hemen geliyorum babacığım.
Burada. Burada da değil. Burada. Burada da değil. Oğlum iki bak, aynı yere iki kere yıldırım düşmez diyorlar.
Yıldırım üç. Sana üç kere düştü.
Arif.
Aa Emre yanlış yeri kazdık. Emre gel.
Arif bak buradaki tekne gelip yemek alabilin.
Burada. Burada. Evet Emre doğru buldum.
Ama ben <laughs>
Ah! Emre iskeletler geldi.
Benim adım Semih Arslan. Ben Semih'in götünü bile keserim kardeşim. Sen kimsin?
Evet. Kaldıralım baba bunu.
Hazın abi. Burada lan yılan var. Senin gibi yılanı var ya. Senin seni Semih gibi sikerim burada.
Saçlarını dolayarak, saçlarını dolayarak peki eline dolayarak mı?
Saçlarını alırım sizin.
Aha yıldırım düştü adama. Emre yanıyorsun lan.
Beni bile durduramaz. Biz manyak adamız.
Evet, diğeri nerede? Diğeri de bu sağdan takip edeceğiz arkadaşlar. Et baba takibi.
Hemen bak burada.
Evet.
Burada bir mağara daha var.
Burada.
Şurada. Şurada.
Ben buldum.
Kaz bakayım.
Obra.
Bum be, nokta atışı attım. Gelme küreği vururum ha.
Sen mi attın ben mi attım onu çözemedim.
Lan küreği vurmadı, yere vuruyor küreği.
Bırakın lan. Ben Semih'i istiyorum. Bırak.
Hadi alın abi, alın. Götürüp satalım bunu, para etsin.
O Yıldırım gene bana geldi ya.
Aynı yerde dur, iki kere gelmiyor. Aldın mı? Aha.
Aldım baba. Aa iskelet.
Beyler ben sizi koruyorum, devam edin. Gemi nerede?
Çok uzakta.
Sağdan sağdan, yanlış gidiyorsunuz.
Hayır ben ufak gemiye gideceğim ilk önce.
O gemiyle mi gideceksin oradan?
Hı hı.
Peki.
Aa, bununla gezebiliyoruz. İlerideki kuzey ışıkları mı? Falan.
Çok
Arif görüşürüz kardeşim.
Ben gemiye
<laughs> biz
Bay bay.
geldim.
Mallar,
iki sandığı aldık kaçıyoruz.
mallar için eyvallah.
Oğlum şurada şey var lan, donanma var.
Senin bir on yıl sonra alırız. Sikin taşlandı uzasın.
Bildiğin donanma var. Beyler.
Sandıkla oturayım da Arif almasın.
<laughs>
<laughs>
Benim tarafta iki sandık daha var.
Gel gel.
Bir gidiyoruz sandıktan salatalık çıkıyor.
Erto, ben seni çekebiliyor muyum arkadan? Yoksa sen
Senin beni çekmene ihtiyacın yok. Ben kendimi çekerim.
sen mi bağlıyorsun onu? Oğlum bu dümen dönüyor kendi kendine.
Fırtına var onun.
Ah, ben seni çektim. Şekil şukul yapıyor bir de bana. Evet, şimdi bunu nerede satıyoruz? Hemen gidip satalım.
Satma yok, daha toplayacak.
Oo daha su.
Yo kardeşim, YouTube'a video çekiyoruz farkındaysan. Bu kadar uzun video çekilmez.
Oo. İki sandıktan mı dönecek geri?
İki sandık yeterli bence. Şu an kaç dakika olmuş zaten? yirmi dakika olmuş. Yani maksı otuz dakika bunun. Götürelim satalım kardeşim.
Hmm.
Next diyelim.
Tamam o zaman sağ yer bulayım. Tamam, geldiğimizde de direkt West'e gidiyoruz.
West'e mi süreyim?
Aman West demişim. North.
Tamam, açın. Yelkenleri açın. Yelkenler fora.
Gemi su alıyor.
Neden? Şunu azıcık kaldırayım da görüşümü engellemesin ya.
Dümeni tut.
Tuttum. Zaten sağa kırmışım ya.
Gidip de tamam çünkü gemi döner ya fırtınada.
Ha. Emre şu şeyi ayarla arkadan.
Yelkeni mi?
Arka yelkeni ayarla, arka yelkeni.
Ayar biliyorsun kardeşim, ayarlayayım.
Yelken ayarlamana gerek yok, bir dakika dur.
Var oğlum ya, nasıl yok? Nereye çarptık?
Al işte.
Bravo.
Oğlum nereye çarptık?
Batıyoruz.
Nereye çarptık?
Allah batıyoruz.
Nasıl batıyoruz?
Dört yerden delik açıldı.
Oğlum nereye çarptım lan? Dümdüz bomboş yolda gidiyordum. Hani bu gemi batmazdı?
Oğlum sen hayatına hiç tekne sürmedin mi daha önce?
Hayır.
Gittin karaya oturttun altını.
Oğlum o kadar yaklaştırtmasaydınız o zaman gemiyi kardeşim. Benimle alakası yok. Gittiniz gemi ağzına kadar girmişsiniz adanın.
Kaptan sensin.
Yel- kaptan benim, yelkencisiniz, şu yelkenlere bak. Biri sağa bakıyor, biri sola bakıyor. Biri de müzik çalıyor şurada.
Müzik eğlencemiz kanka.
Hadi bize saldırsınlar ya. Kimse yok mu?
Vallahi toplarımız da boş. Bize saldırırlarsa alırlar yani söyleyeyim.
Geçen bize saldırdılar. Bizi dövdüler dediğinde abi seni pezevenklerin elinden geldim aldım.
Ama toplar doluydu. Toplar doluydu o zaman. Ben top ustasıydım çünkü.
Ben üstüme aldım alacaklarımı.
<laughs> Bu arada karşımızdaki adamın şeyi.
Bilirsiniz.
Dur bakayım söyleyeyim.
Toplar dolu ya.
Evet olur. Ama arka taraftadır.
Bu ada tamam, rahat ol.
Yani git git git.
Yo buradaysa lan, burada burada.
Hayır düz git. Hayır.
Lan burada burada ya. Elmasçı burada, şey burada.
Bana ne bana ne.
At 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 at. Ertuğ at at.
Atma atma. Yo bu adamla yo. Yo.
Abi sizden şey olmaz. Sizden kesinlikle şey olmaz.
Senden kaptan olmaz.
Kaptan tebrik ediyorum.
Sizden gemici olmaz.
<laughs>
Harikasın kaptan.
Direkt adı gemiden ya kaptan. Böyle kaptan olmaz.
Sizden gemici olmaz kardeşim. Ben gidip başka bir mürettebat bulacağım şimdi.
Tamam.
Parası neyse mürettebat alamıyoruz mu lan?
O çapayı kaldı sana da ya. Biz gidelim. Arif boş.
Gidelim. Hadi Arif görüşürüz.
Aa lan ben her şeyi orada bıraktım. Doğru, haklısınız.
Adam hiçbir şey almadı zaten yanına götürsün.
Mallar için
Bir tek suya adı.
Erto, Erto. <laughs> Doğru lan. Bir şeyleri almam gerekiyor satmak için. Erto.
Çek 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 Arif gelmesin. Çek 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 çek.
Erto, beni dinle Erto.
görüşürüz Arif.
Söyle.
Ee, bu arada aşağıda bak, burada benim olduğum yerde şeyler, satıcılar. Yanlış gidiyorsun.
Sus konuşma.
Bak.
Limanı var oranın.
Elmasçının yanındayım ben, elmasçının.
Tamam ama oranın limanı da var. Biz limana park edecektik.
Yedi bıçak yara. Sanki Mağusa limanı anasını satayım ya.
Geliyor. Arif hazır mısın? Hazır mısın?
Topla gel, topla gel. Neredesiniz?
Topla geliyorum merak etme.
<laughs> Topla gel derken.
Bak bana. El salla. Oo.
Ömer'i bırak gel, Ömer'i bırak gel. Neredesiniz lan?
Hemen geliyoruz. Hemen arkandayız.
Mırıldanma.
Bak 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 bize el salla.
Hadi kardeşim ben ya kaç saat oldu ben sizi mi bekleyeceğim burada ya?
Bak sahile bak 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 bak. Aa yokmuş burada. Neyse boşuna top atacağım.
İzleyicilerim sizi beklemek zorunda mı kardeşim? Tur mu atıyorsunuz? Gelin şuraya.
Haklı. Hemen geldim geldim geldim.
Bunlardan bir şey alabiliyoruz mu? Oy, meyve sebze alıyoruz. Bu ne? Eat wo- ne? Earthworms. Earthworms ne lan? Hmm. Neredesiniz lan? Daha gelmediniz mi? Aa siz park ettiniz mi? Ha daha etmemişsiniz.
La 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 la.
Gerçekten buraya mı park ettiniz lan?
Ne sandın oğlum?
Ne sandın delikanlı?
Nereden çıkıyor?
Kaptan dediğim böyle olur.
Ya birader limanı var diyorsun. Liman diğer tarafta kaldı.
Tamam sen de bu tarafa gel dedin.
Dayı bunu götüne sok tamam mı? Hadi bakayım.
dört yüz otuz bir lira mı verdi yani? Bunun için mi geldik biz bu kadar yola?
Yanında bak artı olarak yüz kırk üç daha verdi.
yüz kırk üç ne?
Al- Aldım.
İşte bayrak şeyi. Da işte olay nedir? Biz bayrağı beşinci seviye yapana kadar toplayalım.
Ha.
O yüzden ne toplaman lazım daha fazla çok.
Ben bunu kime satacaktım? Bu büyücü kadına mı?
Hı hı.
Bu değil ki bu büyücü kadın.
Büyücü benim yanımda.
Ha neredesin?
Büyücü bir dayıya.
Bak şurada.
Nerede lan sen neredesin? Aa altta mıydı? Ben üste çıktım.
Ben bunu satarım abi. Sokarım.
Al bunu baba. Ver parayı. Bin temiz.
İstesem bu guru kafaların da şey bayrağı var bende.
Gerek yok ya. Yavaş yavaş açarız.
Ama, ama guru kafaları daha fazla para kazandırır bu arada.
Bu arada bir garip bir ses geliyor. Yılan mı aldık lan gemiye, ne yaptık?
Hayır, bir yerde guru kafa var.
Ha bende.
O guru kafanın sesidir.
Hmm. Oğlum bildiğin tıslıyor bu.
Kanka şunu alsana be. Bunu yanlışlıkla getirmişim.
Lan ver lan.
<laughs>
Ya Erto ya. Geri ver.
Kanka elimdekini alsanız ya. Benim benim elimdekini alın.
Geri ver lan.
Iska bir daha. Bir daha.
Ya elimden niye alıyorsun oğlum ya? Geri ver şunu.
At, o almaz şu anda o elindekini.
Arif gel bunu al lan. A- Ama
Yok almam.
<laughs> Seni aldı.
Ben satacak. Erto geri ver kur kafamı.
Aşağıda suda.
Ha nerede?
bu da Arif.
Burada.
Ben göremiyorum.
Ah.
Ya tırrek misin? Niye elimden alıyorsun ya? O kadar yolu beni tekrar yoruyorsun.
Geri alacağım gidemezsen.
Hop. Ya abi şaka mısın Erto?
<laughs>
Erto vallahi kicklerim seni. Banlarım bak. Oğlum atma, yapma şunu ya. Alma beni. Sal. O, abi. <laughs> Emre Emre o.
Ömer. Ömer.
Ömer değil.
Ya Emre.
<laughs>
Emre.
<laughs> Yes kardeşim.
Bak şeye gir. Eski eve bas.
Bastım.
Oradan Other Craves'e gir.
Okey.
Aa, Arif yok. Yok Other değil galiba. Hangisini? Minecraft'e gir.
Micro tamam.
Oradan QuiNano'nun üstüne git.
Ee?
Okey.
Vote log var en yukarıda. Onu yes yap.
Ne oldu şimdi?
Hadi.
Ne oldu ya?
<laughs>
Aa, boş durun. <laughs>
Ne oldu?
Gel bak, gel bak. Aşağı gel bak.
<laughs>
Sen de hayırdır biraderim.
Ya siz taşak geçiyorsunuz.
İçeri alacağız adamı yani.
<laughs>
Adamı nasıl çıkaracağız şimdi? Ka- kapısı açılıyor mu? Kapı nerede?
Oğlum açın lan beni.
<chuckles>
Dur bekle. Onun, bu hayattan kurtaralım. Heh. Çekil oradan.
Dur geldim.
Öldüreceksin mi beni? Ya abi hareketlere bak ya.
<chuckles>
Her şeyi sattık mı biz?
Bu, bu geminin tek bir kaptanı var.
Her şeyi sattık mı?
O da benim.
<laughs>
<chuckles>
Dersini aldın mı?
Ha?
Emre sen de oğlum, Emre de şu an level otuz beş şey yani yancı.
Ben seni <chuckles>
<laughs>
<chuckles> Dur. Aynı yere çıkartalım.
Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. Erto şekil şukul yapıyor, artık bokunu çıkardı. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle. Umarım izlerken zevk almışsınızdır muhabbetinizden, muhabbetinizden. Bir sonraki videoda veya bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Altyapı müziği vereyim de bay bay derken.
Telif yiyelim değil mi oradan bir de?
<chuckles>
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.